Maliye Bakanımız Türkiye ekonomik anlamda birçok ülkeye göre iyi durumda dedi. Biz de halka soruyoruz. Halk nasıl görüyor ekonomik gidişatı? Memnun mu insanlar?
Şartları iyi olan insanlar dünyayı kendilerine göre algıladıkları için daha iyi şartlarda daha iyi geçindiklerini düşünüyorlar. Ama en alttaki çok kötü durumdaki insanların gerçeğiyle, gözüyle bakılacak olursa çok kötü durumda yaşadığımız bir gerçek.
Sizce bilmiyorlar mıdır halkın şu anda zor durumda olduğunu bizleri yönetenler?
Yo, bilmiyor değil ama dünya genelinde herkes kendi bulunduğu konum pencereden baktıkları için daha iyi rahatta olunca o realiteyi, gerçekliği kabul etmek istemezler. Etmek istemedikleri için de gayet hoş, gayet mutlu olduklarını, toplumun da bundan hoş olduğunu, mutlu olduğunu, çok iyi yaşadığını ifade edebilirler. Kendi gerçekleri bunu açıklamayı gerektiriyorsa yapıyor yani herkes.
Şu an bir gerçek var ki sokakta ben kime mikrofon uzatsam birçok insan ekonomik gidişattan memnun değil aslında ama sebeplerini konuşmaya başladığımız zaman biz işin içinden çıkamıyoruz. Çünkü dış güçler yapıyor diyorlar, biz kendimiz yapıyoruz pahalılığı diyorlar. Ana sebep nedir efendim ekonominin bu durumda olmasının sizce?
Ekonomik olarak, yapısal olarak yani bir kere bir şey var. Tamam, toplumsal kalkınma diyorlar, toplum ileri noktada bir takım gelişme sağladığını iddia ediliyor tabii ama görünen bir şey var, evet doğru ama bunun maliyeti bize neye mal oldu? Getirisi ve götürüsü anlamında uluslararası çağdaş toplumlarla, dünya ülkeleriyle yarışır durumda olunabilen biçimsel olarak binaların dikilmesi, bir takım şeylerin dikilmesi kuşkusuz olumsuz değil, tabii ki olumlu. Ama asıl olan neye rağmen bunun bedeli ne oldu sorusu sorulduğu an toplumsal anlamda yaşantı alt üst oluş, travma yaşayan bir toplum, psikolojik olarak çöküntü, çöküş toplumu yaşanıyor.
Aynen, maliyet.
Sokaktaki insanlar kendi kendine konuşan anormal yaratıklar durumuna dönüştü. Herkes sıkıntılı, gerçekten sıkıntılı. Boşanmanın eşiğinde bir sürü insanlar, katliam ve öldürmeye paranoyak eğilimler ağır basan bir sürü hasta insanlar toplumda alabildiğine arttı ve güvenli değil sokaklar. Toplumun bu kadar çöküş içerisinde kalan insanların yaşıyor oluşu, neyin güvenliği, nasıl güvenliyiz, nasıl böyle mükemmel binaların orta çok da gerekmiyordu yani. Keşke barakada kalsam da ortam güvenli olsaydı.
Seçim yaptık, yerel seçim. Yıllar sonra bir değişim gördük bu seçimlerde. Bunun ana sebebi sizce nedir? Neden seçim sonuçları böyle oldu? Neye bağlıyorsunuz bunu?
Yani şöyle, insanlar anladığım kadarıyla kendi yaşantıları itibariyle sokaktaki insanlar birebir ciğerleri yanıyor insanların, kendilerinin sorunları var, ekonomik anlamda ciddi sorunları var. Bu sorunu yaşayan insanlar elbette ki kendisindeki bir olumsuzluğu yaşıyor. Yani bu hayatında başkalaşma ve gözlem yapabilmeyi hissedebiliyorlar, görüyorlar yani. Bunu görmeleri sonucu da ister istemez sanıyorum seçimlerde bir alternatif arayış, lütfen artık bizi rahat bırakın gidin mesajı vermenin bir yaklaşımı olduğunu düşünüyorum.
Önümüzde bir seçimler var. Tabii erken seçim olmalı mı olmamalı mı o da ayrı bir tartışma konusu ama zamanında veya erken yapılan bir seçimin sonucunu öngörebiliyor musunuz? Ne olur? Bu değişim yansır mı oraya da?
Çok sancılı bir süreçte olduğumuzu düşünüyorum. Yani ama bir önümüzde bir şey var, bir seçim atlatıldı. Bu atılan seçimin sonuçları itibariyle bir olumluluk, pozitif anlamda bir olumluluk söz konusu. Gönderiye tabii ki iktidar erkiyle muhalefet yapısının arasındaki farkları dikkate almak olarak düşünürsek bunu, muhalefetin çok iyi çalışmaları sonucu değil, insanların hayatlarında olumsuz yaşantıların ortaya çıkması sonucu ortaya çıkmış olan bir tepki.
Evet, evet.
Yani muhalefet bunu bütünüyle örgütlemedi.
Yani bu iktidarın başarısızlığı aslında muhalefetin başarısı değil mi diyoruz?
Yani şöyle, iktidarın kendi yönetim modelinden kaynaklı ekonomik açmazlar ve toplumsal uçurumların ortaya çıkmış olması sonucu nereye gidiyoruz, ne oluyoruz sorusunu sıradan insan da sormaya başladı. Onların sorması sonucu da böyle bir tercih ortaya çıktı. Değişik yani ama bir sürü değişik yapılardan kimisi boykot etti kendince, gitmedi seçimlere. Kimisi gitti, oy vermedi. Kimisi de muhalefete oy vererek, destek çıkarak bir de böyle bir şans tanıyalım düşüncesiyle yerel seçimlerde bir işaret verme olarak algılıyorum yukarıya.
Muhalefetin tutumu önemli genel seçimlere kadar galiba.
Kuşkusuz yani muhalefetin açıklaması ama yani maliyeti çok ağır toplumsal olarak bir 30 yılda bir 40 yılda ödenemeyecek bir böyle bir durum söz konusu. Nasıl ödenir? Bu açıklar nasıl biter? Neyi neyle karşılarsınız? Sade vatandaş olarak bakıyorum buradan. Baktığım an bunu görüyorum, gözlüyorum. Üzülüyorum tabii sonuç itibariyle.
Yanlış anlamayın. Ben daimi olarak sokaktayım. İnsanlarla konuşuyorum. Diyalog içindeyim sizin gibi ama bir taraftan da mümkün değil aslında ama memnun olduğunu söyleyen insanları da görüyorum. Yani bu memnun olduğunu söyleyen insanlar neye göre memnun olabiliyor acaba?
İşte ben sosyal tabakalaşma diyorum, toplumsal tabakalaşma ya da sınıfsal, sosyal, siyasal, kültürel yakınlık ve kendi rahat durumlarını daha iyi gitmesi anlamında kendi rahatları ve devamlılıkları açısından baktığınız zaman tabii ki adam çok memnun. Pek de umurunda değil yani.
Evet, beklentisi o yani.
Yani kendi çıkarları, sınıfsal, sosyal çıkarlar onu gerektiriyor. Adam orayı tutuyor yani bunda bir şey yok. Ama herkesin kuyruk acısı var. Herkes sıkıntılı, herkes yaşıyor. Yaşıyorsa onlar da kendilerine göre bir tepki ifade edecektir tabii ki. Bu nasıl oluyor? Oy verme biçiminde oluyor. Ya da küçük küçük nüans şeylerle ya da gazetelerde şurada burada ya da basında küçük yerlerde, ne bileyim internette şurada burada Tam doğrudan eleştiri yapmadan, sert, ağır eleştirilerde bulunmadan, onu bilim adamlarına bırakarak, nüans şeylerle uğraşarak böyle insanlar gülmece unsuru, değişik şekillerde makaraya sarmak, alay ederek, gülerek kendince ama bir başka eleştiri getiriyorlar. Bunu dikkate almak gerekiyor yönetim erkinin. Sorumlu olanların, yani bu yerelden tutun genele kadar, yukarıya kadar herkesin bu işte sorumluluğu var. Buraya kadar gelirken siz neredeydiniz? Geçmişi, evet, bu soruyu sorma. Yani neden yani bu alanları boş bıraktınız? Neden iyi yönetmediniz? Hep yönetmek için geliyorsunuz. Bu şekilde gayet iyi çıkıyorsunuz. Evet, güzel, pekala. Neden yani bu toplumu, bu toplumsal paranoyayı, hastalıklı ortamı siz neden hazırladınız sistem olarak? Bütün diğer partilerin hepsinin de bunda bir sorumluluğu var. Yani tek başına bir AKP'nin üzerine atıp geçmek bu doğru da değil yani. Ama ben yani bunu hazırlayan süreç iyi yönetim anlamında, toplumsal proje anlamında, topluma karşı sorumluluk duyma açısından yani parti politikalarının ötesinde bakılması gerektiğini düşünüyorum.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Ben gençlerle elimden geldiğince konuşmaya çalışıyorum. Bahsettiğiniz gibi birçoğu tabii konuşmaya da çekiniyor ama konuşabilen de şu anda gelecekten umutsuz. Sizin de belki çocuklarınız, torunlarınız vardır. Çoğu yurt dışına gitme hayalleri kuruyor şu anda gençler. Geleceğe baktığınız zaman siz ne görüyorsunuz?
Eskiden toplumsal tabakalaşma yapısal olarak ülkede değişik ekonomik odaklar vardı. Yapının şimdi hepsi gitti. Bir devlet kurumları kaldı. İktisadi teşekküllerden yok denecek kadar az. Böyle bir durum söz konusu olunca üretim alanları üretim maliyeti karşılamaz durumda. Ürettiğiniz vakit maliyet bunu karşılamıyor. O zaman hamallığını niye yapayım diyor vatandaş kendiliğinden. Satacağım ve yani bir de boşa emek, bir de bir sürü para ödeyecek. Onu da karşılığını alamayacak. O zaman üretiminde bulunmanın pek mantığı kalmıyor. Adam paradan, sıcak paradan para kazanma durumuna doğru bir yöneliş var. Bu yöneliş paradan para kazanırken üretimin olmayan sanayisi, iktisadi teşekkülleri, üretimin kendisini planlamadan hayatın kendine yatırım nasıl yapılabilir? Yani bunu fabrikalar, endüstriyel kuruluşlar, kurumların olması lazım ki üretimde bulunduğunuz an ithalat ve ihracat dengesini karşılayacak ürettiklerinizi satarak sermaye birikimini sağlamanız gerekiyor. Bu sadece domatesle, patlıcanla, biberle olacak olan bir şey değil. Ciddi anlamda sanayi yatırımı gerekiyor ülkede.
Katma değer.
Herkese teşekkür ediyorum yani.
Peki teşekkür ederim. Ne iş yapıyorsunuz abi bu arada?
Emekliyim.
Nereden emeklisiniz?
Zavallı gariban.
Yok, diksiyonu da çok düzgün.
Yok, öğretmen emeklisiyim.
Hakimsiniz de piyasaya. Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Hı hı. Rica ederim.
Ağzına sağlık hocam. <laughs> Yayınlıyorum müsaadenizle. Kendine muhabir. YouTube'da yayınlıyoruz.
Abi ben de bir iki kaç şey söyleyebilir miyim bu şey hakkında, millet hakkında, şey hakkında.
Tamam kardeşim, mikrofon sende.
Şimdi ilk öncelikle neden gençler büyüdükçe, zaman geçtikçe yurt dışına gitmek istiyor? Ben bunu açıklayayım şöyle. Şimdi eskiden ben eskiyi bilmem. Ben 2008'li doğumluyum. Hani eskiden insanlar hani daha da mutlu olduğunu eskinin tarihine bakarak görebiliriz abi. Ama şimdi insanlar artık hani millet sosyal çürüme başladıkça, millet artık birbirini düşünmedikçe, herkes menfaatçi düşünceye girince hiç kimsenin bu ülkeden bir şeyi kalmamış. Herkes diyor ya hani ben vatanımı seviyorum, kolluyorum. Vatanını seviyorsan, kolluyorsan bu vatandaki olan sorunları ilk önce sen düşünmelisin, umursamalısın. Ama kimse, hiç kimse düşünmüyor bunu. Herkes umursamaz olmuş herkes.
Herkes kendini düşünüyor.
Yani evet, herkes kendini düşünüyor ve ekonomik sıkıntının asıl nedeni biz bir şeyler üretmiyor olmamız. Biz asıl kendimiz üretsek, yani kendimiz bir şeylerden başlasak, bir adım atsak hani her şey gelişir, tek tek gelişir. Ama insanımız ilk önce adım atmadığı için bir hani devlete de bir yararı olmuyor. Yani tabii ki de hani insan da bir şey yapmak zorunda da değil bir ha?
Niye adım atmıyorsun? Niye adım atmıyorsun?
Benim adım atmadığımı kimse bilmiyor ki, şey yapmıyor ki.
Yeni daha 15 yaşındasın değil mi daha?
Ben 15 yaşındayım da. Ama adım atması gerekenler atmıyor ki daha şimdi. Mesela yurt dışına gitme hayalleri gerçekten insanların bazıları haklı. Hani diyor ki ya diyor ben işte atanamıyorum diyor. Ben şey yapamıyorum diyor. Ben şu şu ülkeye gideceğim diyor. Orada çok kolay bir iş bulurum. Çok kolay şey yaparım diyor. Çünkü orada bir düzen var. Buradaki düzen artık bozuldu. Eski düzenden bir eser kalmadı ki. Kimsenin bir şeyi kalmadı, bir düzeni kalmadı artık. Hani herkes robot gibi sadece sabah 8'de giriyor işine. Akşam çıkıyor, sadece maaşını düşünüyor. İşte patron ne yapacak, patron şey yapacak, ayın sonunda maaşımı yatacak.
Mesela aldığınız maaşla da geçinebiliyor musunuz? O da bir ayrı bir konu tabii.
Yani o çok ayrı bir konu ayrıca. Hani zaten market fiyatları, her şeyin fiyatları ortada, fahiş fiyatlar ortada. Hani markete gitseniz veya bir şeye gitseniz sizin zaten maaşınızla bunu yani aylık alışverişinizin yetmeyeceğini biliyorsunuz. Kira deseniz şey o sıkıntı. Ondan sonra elektrik, su tek tek ödeseniz aileye zaman kalmıyor. Hani iştir.
Kısır döngü.
Ya bütün her şey üst üste geliyor yani.
Senin var mı öyle hayallerin? Yurt dışına gitsem mi acaba falan dedim.
Yani hani benim kendime özel hayallerim çünkü yok, çünkü ben kendi işimi kendim kurdum. Hani ben şeyde Kemer'de turizm okuyorum, aşçılık lisesi okuyorum. Ben hayalim zaten aşçı olmak. Hani maaşım ne olursa olsun, gelirim ne olursa olsun ben kendi hayalimden şey yapmak istiyorum. Çünkü bu millet hiçbiri şeyi düşünmüyor. Bir devletin sistemini düşünmüyor. Bir sistemin düzelmesini düşünmüyor. Herkes kendisini düşünüyor. Herkes kendisi için bir adım atıyor. Yani ya ben neden şikayetçiyim bunu açıklayayım.
Sen neyden şikayetçisin bacanak?
Çünkü herkes menfaatçi. Herkes kendini düşünüyor. Hiç kimse şey demiyor ya ben şunun için şöyle bir şey yapayım da işte devletim düzelsin. Devletimi düşüneyim, şey yapayım. Ya, insanlar artık devletin, milletin umursamaz olmuş.
Önce sen başlayacaksın o zaman.
Ya ben başlarım, onda sıkıntı yok. Hani şu millete, şu şeye, halka baktığımızda hiçbir halkçılık, hiçbir özgürlükçülük kalmamış.
Tabii. Tabii önce balık baştan kokar ya.
Yani tabii ki de ülkenin yönetimini kimse umursamaz olmuş. Herkes birisi mesela diyelim ki ayrı düşüncede. Mesela ben diyelim ki ideolojim diyelim ki ben diyelim ki komünistim. Sen de diyelim ki faşistsin. Ben senin düşüncene bu halka göre, bu millete göre o kadar düşman olurum ki. Çünkü bu millete göre ben onların düşüncesine karşı bir düşünce söylersem onlar bana öyle düşman olur ki.
Hain olur.
Der ki hani ya sen işte sen ne hain bir insansın, sen ne şey yaparsın. Aslında ben onların düşündüklerini de düşünüyorum. Yani onların iyiliğini düşünerek bunu yapıyorum. Yani onlara göre bütün düşünceler bir hiç.
15 yaşındasın daha. Ben hep sokaktayım. Yani 40 yaşında olup da senin gibi bu şeyleri düşünmeyen insanlara da rastlıyorum bu arada. Peki 15 yaşında bu kadar şey hakim olmanın sebebi ne senin? Neden yani bunları, ekonomiyi konuşuyoruz biz şu anda seninle?
Bu milletin zorluğu 15 yaşında veya 16 yaşında bir çocuğun ekonomiyi konuşması da bir sıkıntı. Eskiden veya işte ilk cumhuriyet zamanlarından başlayarak bunu örneklendirebiliriz.
Biz konuşmuyorduk mesela 15 yaşında.
Kimse orada 15 veya 16 yaşında hatta 18 yaşında bir ekonomiyi konuşmaz. Üniversite zamanlarına gelen, üniversite çağına giren yavaş yavaş hakim olur bu konulara.
Bunun adını bilmiyorlar mesela.
Yani yavaş yavaş hakim olur o konulara. Ama burada şimdi mesela ben bunu konuşuyorsam ben kendimden değil ben milletten utanmalıyım. Hani bu sıkıntıyı yapandan utanmalıyım. Bunu açıkça söylüyorum ben.
Peki nasıl görüyorsun? Ülkenin geleceği diyoruz sizlere. Gençsin.
Yani ben bir siyasal parti veya onları desteklemiyorum.
Geleceğe şöyle baktığın zaman nasıl görüyorsun?
Hani herhangi birisi bir düşünce atsa ortaya hani o da bir artık bozuk çıkıyor. Çünkü birisi dese ki arkadaşlar biz özgürlükçüyüz, bizi destekleyin, bize oy verin. Ona oy veriyoruz. Ondan sonra bir anda bakıyoruz ki onun da çok büyük bir yanlışı çıkmış. O da böyle hani batırıyor her şeyi.
Evet.
Yani bu da çok kötü bir şey. Bir yolda yürüyeceksen tam ona devam edeceksin. Ya utanmadan devam edeceksin, korkmadan devam edeceksin. Kim sana ne derse desin sen o yolda yürümeyi bileceksin. Korkmadan yürümeyi bileceksin. Yani hani bu yolda tek bir yolda yürümeye cesaret gösterirsen zaten sen asıl şeysin. Hakiki delikanlı olursun yani.
Var mı kutsal davan senin? Bir inandığın?
Vardır tabii ki de. Vardır tabii ki de. Ben de yani dini olarak ben de Müslümanım. Ben de ha vatanım.
Hayır, öyle bir şey değil.
Ben vatanımı kendimden daha da çok savunurum. Hani mesela burada ben isim vermeyeceğim. Bu vatana, bu kanunlara karşı gelip de bu ülkede yaşamaya devam edenler burada dursa ben onlara şu anda karşı gelirim. Ama benim daha demin dediğim görüş mevzusu mesela diyelim ki ben diyorum işte ya bu işte bu ülkede şu ekonomide şu sıkıntı var desem direkt birisi saldırır.
Maalesef.
Taşla saldıran eleman var. Bu sıkıntı.
Yaşıyoruz.
Ama hani dağda olan o teröristler var ya o heval dediğimiz o bir şey ben artık bir şey demeyeceğim. Hani onlar sadece kanuna karşı gelmiyorlar. Kanuna karşı gelip kanunu yok etmeye çalışıyorlar. Eğer bir ülkede kalacaksan o kanuna göre yaşayacaksın. Yoksa sen o ülkede yaşama hakkı bulunduramaz sana.
Son olarak bizleri yönetenlere bir şey söylemek ister misin?
Yok. Yani bir şey söylemek istemem. Onlar kendilerini hani ilk başta düzeltmeliler. İlk başta kendi yanlışlarını düzeltmeliler. Çünkü halk ilk baştan bir şey yapmaz. İlk önce devlet yapar. Yani devlet kendi sorununu düzeltir. Ondan sonra halk adım atar. Hani halk zaten onu seçiyor. Hani halk bir şey yapamaz ki daha fazla.
Halk yavaş yavaş kayboluyor zaten.
Yani halk diye bir şey kalmıyor artık. Çünkü mülteci sıkıntısından dolayı mülteciler geliyor, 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 geliyor. Burada affedersin abi. Şurada bir tane bizim bacımız, biz bacımız diyoruz, Türk bacımızın, hani Türk de olmasa, Rus da olsa veya başka milletten olsa fotoğrafını çekiyor. Bak bu insan olsa, bak insanlıkta yoktur böyle bir şey. Namussuzluk. Bu bir namussuzluk. Bunun olması da affedersin ama devletin sıkıntısı abi. Suriyeliyi buraya alacaksın. Suriyelinin hepsi sıkıntılı demiyorum ben sana.
Hepsi sıkıntılı be. Hepsi orospu çocuğu gelip de burada şey yapamaz ama.
Ya affedersin bak şey değil. Bak mesela ben şimdi Suriyeli olsam veya ben bir görüşten olsam, hani o görüşten herkes yanlış olsa ben doğru olsam o zaman şey olur. Yine şey olur. Ama Suriyelinin teki gelse, teki diyorum bak, hepsi demiyorum. Tek gelse böyle bir namussuzluk yapsa ben onu eleştiririm. Hepsini eleştirirsem bu yanlış olur.
Politikalarımız hatalıydı galiba, evet.
Tabii ki de ilk başta devletin bunu ele geçirmesi gerekiyor. Bu görüşü bir kendisi kontrol altına alması gerekiyor. Çünkü sınırlar falan çok açık. Yani o kadar rahat giriyorlar ki sınırlar çok açık.
Sen şu an okuyorsun da değil mi?
Ben okuyorum, evet.
Eğitimi nasıl görüyorsun? Eğitimden de şikayetçi herkes.
Yani eğitimden neden herkes şikayetçi?
Yani
Çünkü mesela üniversite okuyanlar o kadar fazla şikayetçi. Üniversitede çok fazla baskı görüyorlar. Dersler altında çok fazla çalışıyorlar, şey yapıyorlar, bir sonuç göremiyorlar. Bir sonuç göremedikleri için sıkıntıdalar.
müfredat yine değişti bu sene.
Yani müfredatın değişmesi pek bir işe yaramadı ki efendim. Yani çünkü sonuçta çalışan çalışıyordu yine. Şimdi çalışmayan çalışmıyor. Mesela bir meslek lisesine gidin, o iş yapmak ister oradaki bir tane öğrenci. O yüzden meslek lisesine gitmiştir. Ama oradaki bazı insanlar da işte hani puanım yetmedi buraya geleyim. Hani bitince de ailemin hayrına öyle bir iki şey yapayım. Bu görüşte olmayacaksınız asla. Çalışan çalışıyor. Dersine çalışan çalışıyor. Mesleğine çalışan çalışıyor. Yani değişen bir şey yok.
Karabük Üniversitesi'nde
Müfredat değişse de bir şey olmaz. İstiyorsan 20 saat ders yap. Adam olmayan olmuyor. Yani bu kadar basit.
Karabük Üniversitesi'nde yavaş yavaş zenci olacağız gibi. Bizim kızlara çatıldıklar.
Yani hani millet fark etmiyor. Yine mesela bunu bir Çek Cumhuriyeti'nden biri gelse bunu da yapsa o da hatalı olur. Zencinin teki de yapsa, bunu ırkçı bir şekilde söylemiyorum. Zencinin teki de yapsa o da hatalı olur. Yani hiçbir şekilde fark etmiyor. Millete değil de kişiye bakmak gerekiyor ilk önce.
Kişiden ziyade zaten ırklar da genel olarak yani mesela kötü ırk diye bir şey yoktur. Yönetilmiş olarak zaten yönetilmiş insanlar bu şekilde. Mesela Arapların zamanında çok medeni olduğu zamanlar da vardı. Ama bunlar daha çok yönetimle alakalı. Bu yüzden yani ırkçılık yapmaya gerek yok. Ha, kötü olanı da var, iyi olanı da var ama işte bunlar daha çok yönetimle alakalı bence durum.
Bu milletin
Sonuç olarak kötü ırk yok yani, onlar da bir insan. Hepimiz bir insanız.
Ama yaşam şartlarına baktığınız zaman bugün Afganistan'da başabazı diye bir kültür var mesela.
Evet. Yani görmüşler, gördüklerini yapıyorlar.
Erkek çocukları var.
Onlar görgüsüz oldular. Görgüsüz oldukları için burada görüyorlar. O yüzden açgözlülük yapıyorlar. İşte el alemin karısını kızını şey yapıyorlar.
Peki senle de konuşalım. Biz aslında ekonomiyi konuşuyorduk bugün.
Maliye Bakanı'nın bir takım açıklamaları vardı ekonomide olumlu anlamda. Birçok dünyanın birçok ülkesine göre iyi durumdayız demişti. Biz bunu soruyorduk. Bunlara dair de görüşleriniz var.
Yani hani istediği yani mesela bir açıklaması olsun. Hani şu ana kadar çok açıklama yapıldı. Mesela örnek vereceğim. Bu tarafsız şekilde örnek vereceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimden önce kazanıyoruz diye bir açıklaması olmuştu farkındaysanız. Ama olmadı. Yani hani şimdiki de gibi hani devletini savunuyor. Çünkü bazı insanları hani böyle köreltmeye çalışıyor. Diyor ki ya iyiyiz. İyiyiz, siz şey yapmayın. Fiyatları aldırmayın. Aslında fiyatları aldırmamız gerekiyor. Bu insanların aldırması gerekiyor fiyatlara. Hani bir demesi gerekiyor. Daha deminki millet konusundan şöyle diyeyim. Yani şimdi mesela Afganistan'da çoğu kişi cahiliyeden kalmış bir şeyden dolayı öyle. Mesela ben Afganistan'da bir tane ailede yaşayan birisi olsam. Babam bana öğretti, dedi ki sen şunu şunu yapacaksın. İşte bu yanlış demiyor bana, doğru diyor, sen bunu yapacaksın diyor. Ben de onu kendi çocuğuma yapıyorum. O da böyle ilerliyor. Zamandan zamana ilerliyor. Bu Türkiye'de de vardı. Türkiye'de mesela hani İzmir'de bir tane aileye gidin. Çağdaş bir aileye gidin. Cumhuriyet'in ilk zamanından beri bu zamana kadar aynı kuralları, aynı görgü kurallarını yaşamıştır. Ama Afganistan'da veya dünyanın öte ucunda böyle değil. Görgü kuralları oraya göre farklı. Çünkü onlar eski zamanlardan, dedelerinden, atalarından böyle görmüşler. Yani hani atam böyle yaptı, ben de böyle yapayım demek yerine ilk önce o doğruyu yanlışı bir kontrol edip diyeceksin ki yani bu doğru mu yanlış mı diyeceksin.
Niye geri kalmış? Avrupalılar ileri gitmiş. Onu düşündün mü?
Niye abi sizce?
He?
Irk veya şey diye ayırmayacaksın. Afganistan diye ayırmayacaksın. Afganistan'da da mesela çok fazla yararlı insanlar var ama bu görünmezden geliyor. Çünkü
Avrupalılar da birdenbire gelmedi bu seviyeye. Onlar da aynı bu Afganların yönetimle ilgili bunu.
Siz neye bağlıyorsunuz abi? Hı hı.
Hukukla ilgili.
Daha çok diktatörlükle yönetiyorlar.
Ülkenin yönetimiyle ilgili.
Evet. Doğru.
Padişah zamanında bile sadrazamın bir yetkisi vardı.
Evet.
Tek kişinin yönettiği mi yoksa beş kişinin mi bir fikri mi önemli? Önemli olan demokrasi, demokrasiyle yönetilmesi, ülkenin danışma, partiler arası rekabet olur ama ülke önemli olan, eğer ülkeyi seviyorlarsa bir araya geldiklerinde ülke için birlikte karar alırlar.
Bizde de son günlerde demokrasi tartışılmaya başlandı abi.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz peki siz?
İşte biraz tabii şimdi biraz dengeleyince CHP demokrasi geri akıllarına geldi.
Evet.
Öyle oldu mu? <laughs> Eskiden. Niye şimdiye kadar yoktu? Yeni bir yasa yapalım, kanun yapalım, anayasa yapalım. Şimdiye kadar olan anayasa yetmiyor mu? Bu anayasada mesela karar veriyorlar, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararı kabul etmiyorlar.
Tabii anayasanın değişmesinin de pek bir anlamı yok aslında.
Aslında anayasanın verdiği hükmü tartışılmaz. Direkt o uygulanır. En üst mahkeme odur. Ama onu da eğip büktüler işte. He? <laughs>
Bu kadar aday olma isteği nedir abi? Onu sorabilir miyim sana?
Eskiden Devlet Planlama Teşkilatı diye bir şey vardı. Bu organize yapılırdı. Bütün Türkiye'deki mesela Antalya'da, İzmir'de şimdi hangi yatırımlar yapılması gerekiyorsa bu Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışanların hep bütün siyasi görüşlerden insanlar vardı. Herkes fikri alınırdı.
Danıştay, Sayıştay var.
Onların verdiği kararları başbakan değiştiremezdi. Mesela Antalya'ya kaç tane yatırım yapılacak onlar karar verir. İzmir'de kaç tane yatırım öncelikli onlar karar verirdi eskiden.
Ama bütün yetkileri bir adama verelim mi dedik.
Şimdi
Halk evet dedi.
işte bu da biz millet ileri giderken bizim de geriye gittiğimizi gösterir. Niye gelmiyor şimdi yabancı yatırımlar? Olanlar da kaçıyor. Türkiye'de parayı bulanlar da yurt dışına kaçıyor maalesef. <laughs> Esas yandaş olan mesela onlar bile yurt dışına götürdüğü söyleniyor.
Ülkenin gerçeği bu abi.
Diyanet İşleri Bakanlığı Londra'nın merkezinde yatırım yaptığı, oradan ev aldığı söyleniyor.
Evet, iddialar var.
Ha, evet, öyle maalesef.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Rica ederim.
Ekleyeceğiniz bir şey var mıydı?
Yok yani hani genel olarak konuştuk hep benim arkadaşım konuşursa.
Ya ben sadece şunu demek istiyorum. Zaten dünyamız çok değişti. Modern dünya artık oldu. Çok değiştiği için demokrasi şart yani dünyada. Demokrasi olmayan zaten çoğu ülke duruyoruz yani görümüne.
Bizde nasıl görüyorsun demokrasi anlamında şöyle baktığın zaman yorumun nedir Türkiye'ye?
Yok yani bizde çok şey değil.
Yani demokrasi tam demokrasi değil. O şekilde diyebilirim ama tam demokrasi olursa çok iyi olacağını düşünüyorum.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye birçok ülkeye göre iyi durumda dedi ekonomik anlamda. Biz halka soruyoruz, halk nasıl görüyor ekonomik gidişatı? Memnun mu değil mi?
Hukukun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Ekonomi de olmaz, kalkınma da olmaz. Önce evrensel hukuk.
Yani aslında hukuk, adalet, Adalet ve Kalkınma Partisi bizi yönetiyor.
Hukuk, yurt dışındaki bize kredi verecekleri, para getirecekleri veya yatırımcıların aynı zamanda garantisidir. Bu ülkede yaşayan sizlerin de garantisidir. Evrensel hukukun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz, hiçbir şey düzelmez. Geçici düzelme görülür, gene batar.
Ülkenin bu durumda olmasının ana sebebi hukuk diyorsunuz.
Hukuk, şimdi bir hükümet var ki anayasayı uygulamıyor. Onun için hiçbir şey olmaz.
Peki bu seçimde çıkan sonuca ne dememiz gerekiyor abi? Bunu nasıl yorumluyorsunuz siz?
Bu seçimdeki çıkan sonuç, halk bir ışık gördü. Önceden ışık göremiyordu.
Evet.
O ışığa yöneldi. Karanlık tünelden bir aydınlık gördü, oraya yöneldi. Yani halk kurtuluş, bir imdat bekliyor.
Genel seçimde bu ışığı göremedim acaba halkımız?
Genel seçimde bu kadar ümit veremedi.
Muhalefet.
Evet. Muhalefet kendi kendini dağıttı. Eğer dağıtmasaydı bu toplum gene şimdiki gibi gereğini yapardı.
Şu günlerde gündemde erken seçim tartışmaları var. Erken seçim yapılmalı mı? Önce bunu sorayım.
Erken seçim yapmazlar.
Yapmazlar.
Şimdi hem AKP Genel Başkanı hem Cumhurbaşkanı mevcut görevini bir daha seçilmeyi garanti etmeden niye seçime gitsin ki?
Peki olursa bir seçim erken veya zamanında bu ışık o zaman da görülür mü? Yani bir öngörünüz var mı sizin?
Şimdi 24 saatte siyaset çok uzun bir zaman.
Ne olur?
Zaman ülkede neler gelecek, neler görecek onları bilmiyoruz.
Öngörmek mümkün değil.
Dış olaylar, iç olaylar hiçbir şey belli değil. Hukuk olsa daha rahat görürüm. Hukuk yok.
Teşekkür ederim efendim.
Anayasayı dinlemeyen, anayasayı delen, anayasaya karşı çıkan bir cumhurbaşkanı veya bir hükümetten bir şey bekleyemezsiniz.
Bir anayasa görüşmeleri de şu an tartışılıyor.
Anayasa görüşmesine hiç gerek yok. Kendini garanti etmek için anayasa yapacaklar. Mevcut anayasaya uymayan bir hükümetten neyi bekliyorsunuz ki? Hangi anayasa düzelecek? Anayasayı kendilerine uyduruyorlar. Kendileri anayasaya uymuyor.
Mehmet Şimşek Maliye Bakanımız bir açıklamada bulundu. Dedi ki şu an Türkiye birçok ülkeye göre iyi durumda dedi. Biz de halka ekonomiyi soruyoruz. Halk nasıl görüyor gidişatı?
Evet. Hiç iyi değil.
İyi değil diyorsun.
Hiç iyi değil.
Neden efendim?
Bu işte görüyorsunuz vaziyeti.
Evet.
Pahalılık, her şey çok pahalı.
Bir taraftan da memnunuz diyenleri görüyoruz.
Hayır.
Nasıl mümkün olabiliyor ben de bilmiyorum ama.
Birkaç tane yandaş.
Yanlış oldu.
Birkaç tane yandaş.
Peki bir seçim atlattık abi biz, yerel seçim.
Evet.
Bu seçimde yıllar sonra bir değişim gördük.
Hı hı.
Neye bağlıyorsunuz siz bu durumu?
Neye bağlıyoruz işte? Ekonomiye bağlıyoruz. Birinci şey o.
Ana sebep o diyorsunuz.
Nasıl?
Ana sebep ekonomi diyorsunuz.
Evet, birinci sebep o. Ondan sonra ne bileyim saçma sapan görüyorsun işte ben ekonomistim diyor, ekonominin halini görsün diyen.
Evet.
Gelsin şurada görsün. Bak herkes şuralarda boş boş oturuyor. Cebinde çay parası yok, simit parası yok, oturuyorlar. Eğer belediye otobüste bedava olmasa buraya bile gelemeyecek kimse.
Bedava olduğu için geliyorlar.
Ben de dahil. Ben de dahil, evet.
Peki şimdi birçok insan aslında ekonominin pek iyi olmadığını kabul ediyor bugünlerde abi ama sebepleri tartışma konusu.
Hı. Evet.
Dış güçler yapıyor diyorlar, esnaf yapıyor diyorlar.
Dış gücü önleyeceksin madem. Ben yönetiyorum, ben ekonomistim diyorsan önleyeceğim bunu. Evet. Yapamayacaksan gelme başa.
Siz de mi sebebini o olarak, dış güçler olarak görüyorsunuz?
Hayır, ben dış güçler demiyorum.
Sizce neden abi?
Neden? İşte başımızdakilerin beceriksizliğinden.
Ama şöyle de bir durum var. Şimdi biz seçiyoruz yönetenleri. Genel seçim yaptık bir yıl önce.
Evet.
Devam dedik %52.
Seçimlerde görüyorsun işte nasıl olduğunu.
Tartışmalı.
Evet. Evet, maalesef.
Ki yine erken seçim tartışmaları var şu anda. Erken seçim olmalı mı Türkiye'de sizce?
Olmalı ama olmaz. Zannetmiyorum.
Peki olursa erken veya zamanında bir seçim, tablo ne olur?
Evet. Nasıl?
Tablo ne olur? Zamanında veya erken bir seçim olursa.
Tablo sanırım herhalde değişir. Hükümet yani şu andaki iktidar gider. Evet, gitmeli de. Gitmesi lazım.
Ekonomi abi, bu Türkiye'de şimdi ben şimdi şu markete girsem cebimdeki bütün para gidiyor. Gidiyorum bir yurt dışına. Anlatmaya gerek yok abi, bu sarayın elektrik faturasını ben girmesem nasıl ödeyecek bu?
Ekonominin bu durumda olmasının ana sebebi sence ne? Neden bu durumdayız biz?
Tayyip'in karşısında kim kuvvetliyse ona oy vereceğiz.
Değiştireceğiz diyorsun.
Değiştireceğiz.
Olur mu böyle bir şey? Çünkü bir yıl önce biz bir seçim yaptık. Genel seçimden bahsediyorum. Yani %52 ile devam dedik biz halk olarak bu düzene. Önümüzde bir seçim var. Erken veya zamanında bir seçim olursa. Sence ne olur?
Bizim milletimiz değişmeye hazır değil. Çünkü değişirsek korkuyorlar. Böyle kalalım diyorlar. Aç olalım ama başımıza bir şey gelmesin diyorlar. Korkuyorlar.